Bekar İşi Yemekler kanalından yeni bir videomuzda beraberiz arkadaşlar. Yine sağlığa çok faydalı, çok pratik, iki dakikada, üç dakikada hazırlayabileceğiniz, hatta kırk beş saniyede bile hazırlayabileceğiniz bir karışım sunacağım sizlere. Gördüğünüz gibi aklınıza da gelmiştir. Tahinimiz var, pekmezimiz var. Ee, tahinli pekmez karışımı yapacağız arkadaşlar. Şöyle bir tahin alıyorsunuz dışarıdan, marketten veya pazardan. Şöyle de bir arkadaşlar pekmez alıyorsunuz ve bunu karıştırdığınız zaman oluyor size tahinli pekmez arkadaşlar. Şimdi tek elle çekim yapamadığım için, yani tek elle çekim yapıp e, bu karışımı hazırlayamayacağım için şunların kapaklarını açayım, ondan sonra videomuza devam edelim. Evet, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi size orantılarını vereceğim. Tahin daha çok olacak arkadaşlar pekmezden, ona dikkat edin. Şöyle tahinimizi döküyoruz. Tahin çok olması lazım. Aşağı yukarı döktüğüm tahin kaseye üç yemek kaşığı kadar. Şöyle bir de pekmezimiz var. Evet. Pekmezimizi bir kaşık kadar döktük. Hatta bir buçuk kaşık kadar. Şöyle hemen arkadaşlar karıştırıyoruz. Bakın rengi değişmeye başladı. Kıvamı da değişmesi gerekiyor. Yani bu tahin e, çok sulu bir kıvamdaydı. Pekmez de öyle. Şimdi bunlar arkadaşlar ne olacak? Böyle bir bal kıvamında olacak. Yani gördüğünüz gibi bakın koyulaşmaya başladı, sertleşmeye başladı. Böyle bir macun kıvamında olacak arkadaşlar. Rengi de bu şekilde koyu olması gerekiyor. Ha, siz buna bal da katabilirsiniz. Ben keçi boynuzu pekmezi kattım. Siz buna dut pekmezi de katabilirsiniz. Bal da katabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kıvamı alması için tahinin daha çok olması lazım. Yani şu tahindir. Daha çok dökeceksiniz. Yani üç kaşık dört kaşık tahin döküyorsanız bir kaşık bal veya işte her neyse şeyse pekmezse pekmez katacaksınız. Ölçek bu şekilde olacak. Bakın tertemiz. Kıvamı çok güzel oldu. Biraz daha karıştıralım. Rengi falan harika oldu. Bunu bu şekilde arkadaşlar gün içinde aç karnına yerseniz daha güzel olur. Tabi şekeriniz falan yoksa.
Böyle arkadaşlar iki üç kaşık günde yediğiniz zaman bu hem sağlığa çok faydalı hem de güzel bir e, diyet falan yapıyorsanız tok tutacak bir ürün. Tahinli pekmez arkadaşlar. Ben bunu birazdan afiyetle yiyeceğim. Videomuzun sonuna geldik. Diğer videolarımızda görüşürüz.